Eldiniz, eldiniz, eldiniz. I am the Eldeniz motherfucker. Evet. Bugün Call of Duty Mobile'ın yeni bir bölümü ve ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bu bölüm ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. Yine böyle mal mal gezeceğim. Ve pro bir şekilde oynayacağım. Edit yapamadığım için buraya güzel bir edit yapabilirdim ama edit yapmayı bilmediğim için yapamıyorum. Neresi açıldı? Crash. Crash açılmış. Aa. Hani Crash. Tamam. Espriyi açıklamayayım yoksa. Neyse. Ha, burası mı? Burası güzel. Burası güzel. Burası tam pompiklik yer. Allahu Ekber. Hop bir. İçinizden geçme time. Allah at. Ne güzel patladı, gördün mü? Şş, gördün mü? Bir dur lan. Dur. Neredeler? Boş yapma lan. Pompik. Pompik. Sırf pompalıyla oynamak için bu arada. Hop fake. Öl artık. Yanımda biri var. Ölmüşüm. Vıy. Hadi şimdi gel. Şöyle hızlıca. Aa. Kim öldürdü lan takım arkadaşlarımı? Haddinizi soracağım oğlum. Hop bir. Hop iki. Mükemmelim. Lan başım döndü. Sen saklanmaya mı gidiyorsun lan? Hop. Neredesin lan? Adamı kaybettim. Anne. Sen de mi lan?
Eğer yapıyorlarsa ben de yaparım.
Ana.
Çok sessiz oldum, çok sessiz oldum. Küçük yardım mı? Ben mi küçük yardım ettim? Ha, elimde pompalıyla sıktım. Ne? Adam bildiğim lafımın üstüne konuşma lan dedi bana. Sus lan. Delirttiniz lan beni. Lan beni delirttiniz lan. Bak adamlara acıyorum yani. Yoksa bıçak oynar hepsinin içinden geçerim.
Anne bak bak bak.
Kolaydı. Bana vurma. Sen kimsin yanıma geliyorsun? Kendimi de patlattım ama bir kahraman olmak bunu gerektirir. Düt. Aa, yanın lan köpekler. Yan lan. Yan. Sen de yan. Sen de öl. Sen de. Sen de. Sen de. Sen kaçıyorsun ama. Allah. Kalkanım var dur. Heh. Sen de. Ben öldüm. Aha öldürmüşüm lan. Gördün mü kaçamadan nasıl öldürdüm adamı? <clears throat> Tüt. Öl lan. Kardeşim ölmüyor musun? Öl lan. Ölmüyor musun? Aa! Allah. Korktum lan. Neyle öldürdü o adam beni? Aha adam silahını değişti. Benim silahımla takas yaptı adam. Adam da pompalı aldı. Pompalının tabii gücünü gördü.
Pompalamasyon kardeşim. Pompalamasyon. Bak adam da pompalı kullanıyor. <laughs> Aha, beni öldürdü pompalıydı. Harbiden adam pompalı kullanmaya başladı benim yüzümden ya. Bu ekibe iyi bir şey mi kötü bir şey mi çözebilmiş değilim. Ama bence iyi bir şey. Ah! Birini de öldürdüm. Bay bay. Sen de bay bay. Sen nasıl ölmezsin pompalıyla? İlla dibine girip mi vurmam lazım? Bunu hızlanmak için yaptım yoksa. Of yanın lan. Tüm ekibi yaktı. Tüm ekibi yaktım ama biri hala yanıyor. Evet böyle geldim geldim. Orada çektim. Orada herkesi yaktım. Orada herkesi öldürdüm oyun bitmese. Kolaydı bu arada. Bir saniye hemen geliyorum. Geldim. 6 seviye oldum. Helal ki diyorlar bana. Pompalıyla da 5 seviye oldun diyor. Anladım abi. Pompalıyla oynamak acayip iyi bu arada yani. Ama bunlar parayla mı? Evet. Bizim takımın öldürmelerine bakın. 5, 4, 2, 1. Benim öldürmeme bakın 36. Az önce durdurmanın nedeni kola aldım geldim. Yine kreş açıldı. Yine çocuklarla savaşacağız. Çünkü yine kreş ya. <laughs> Bu espriyi yapmasam <laughs> daha iyi. Bence hayatınız daha iyi olurdu. Ya ne yapıyorsun ya? Ya bir adam gibi davran ya. Bye bye. Ups. Bye Döner. Reklam yaptım. Sen beni mi öldüreceksin? Sıkıştığım zamanlar bıçağımı kullanmaktan çekinmem. Şu an bıçağımı kullanmam lazım. 3 ve tek.
Arkana bak, arkana. Arkandayım la. Arkasına hiç bakmıyor ki. Zafer kolası. Orada webcam olsun mu? Kime uçacağımı bilmiyordum. Aa, ölmemişim lan. Şuraya atalım. Tam karşıdalar. Oh. Sen nereye lan? Hadi 16 mermim kaldı. Birkaç kişi daha yakayım. Seni de yakayım. 11 mermi. 11. Hala 11. 7. 1. Ben bir mermiyle de birini öldürürüm ha. Ah be, bitti. Hop, hemen bilgisayarımızı açıyoruz. 3 kill. Hadi bakayım. Kolay. 3 tane kill aldım. Aa, 2 tane mi almışım? Tüh be, ben kendimi de öldürdüm sandım. Tüh. Özür dilerim. Gereğim geldiyse. Kimse yok. Allah'ım, artık saklanmaya başlamışlar. Bu ne çirkin davranışlar ya. Size yakışıyor mu ya? Size yakışıyor mu kardeşim? Güzel kardeşim. Mesela sana yakışıyor mu? Double kill. <laughs> Diğeri olduğu yerden çıkmasaydı <clears throat> ölmüyordu. Hatta üzgünüm kardeşim, bir tek senin kafana gelecek dedim. Diyecektim. Lan ya of, yanlışlıkla bombayı attım. Ah be, duvarın arkasından öldürüyormuş. PUBG taktikleri denedim.
Zafer kolası yudumluyorum. Öl artık. Sıkıştığımda bunları kullanırım. Hadi birazcık şey. Bunu kullanalım. M4. Ah, bana taramalı vermeyin. Yoksa oyun çok hızlı biter. Bye bye kardeşim. Hadi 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 hadi, neredesiniz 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 neredesiniz? Aa. O zaman büyük silahları çıkarttım. Oh, son kill'i ben aldım. Zafer kolası. Ben önceki hesabımda bıçak final seviyesine kadar getirmiştim. Ama hiçbir şey açılmadığı için hiçbir işime yaramamıştı. Change my mind. Brown moment öyle bir andır ki. <clears throat> 9 seviye oldum, oley. Güçlendirelim.
Sadece şu gaz maskesi çıksın bana yeter biliyor musun? Sprey olsa bile bana yeter yani. Silah atölyesi. Namlu takalım. Kuşandım. Sonra namlu ağzı. Kuşandım. Sonra avantaj. Eli çabuktu. O tamam, mükemmel. Bu mükemmel. Lazer o kadar gerek yoktu ama olsun, takalım. Bunu da takalım. Kişiselleştir. He. Kamuflajlar. Kum. Bakalım. Bunun normal hali güzel bence. Pompalamasyon. Aga be, tam onu öldürecektim. Aa, bende sis de varmış. Bu flash yok, bu sis. Sis atıyorum. Hop, orayı artık göremezler. Ah, bana vuruyorlar. Ne yapıyorsunuz lan oğlum? Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ay, benim oyun sesi de kapalı. Yani hiç ateş sesi falan da mı duymadınız? Belki onların da sesi kapalıdır. Bay bay kardeşim. Ah be. O zaman bunu sen istedin. M4'ümü kuşandım.
Ah be. Yani duvarın arkasından vurma yoktu değil mi bu skill'de? Kalkanım var adam adam. Adam adam. Seni ben bıçaklamak istiyorum şu an. Acayip içimden bıçaklama isteği geldi. Onu bıçaklamasaydım ölmüyordu. Korktum lan. Kanka sadece ben bıçak kullanabilirim. Arkadan gelmiş. Ha yok lan. Pusuyormuş. Allah'ım. <laughs> Sanki görev adamları korumak ya. O adamı korumak. Ne yapmaya çalışıyorsun burada sen? Allah'ım ya. Avcı drone tarafından öldüm ya. <laughs> Adam oraya bomba attı ölsün diye ben öldürdüm. Bye bye. <laughs> Kanka ben seni hiç görmedim zaten orada olduğunu. Hala ne yaptığını anlamıyorum. Ah be. Mermim bitti lan. Ver bana şunu. Yine mermim bitti. Ver şunu. Ah be. Öldüm vallahi ya. Ah. Aga be, birini öldürmüşler son saniye. Kanka ben senin kafanı yakıyorum. Seni de yakıyorum. Hop bir de seni de yakıyorum. Aga be <laughs> yana yana. Kanka yanında adam var. Pardon düşman. Ben mi öldürdüm? Son kili. Sanırsam ben aldım.
Hı. Ben almışım. Orada arkadakine koşacaktım. Oyun bitti. Seviye yükseldi. Aa, şaka yapıyorsun. Bakalım dükkanda neler varmış. Bu arada önceki videoyu atmadım. Şu an yükleniyor önceki video zaten. Hayır, başlamak istemiyorum ama ben iptal... Aa, beni zorladı ya. Şu an sınırlanmış hissediyorum. Atış menzili. Aa, ben burada taramalı takılırım. Pompalı mı takılayım? Hadi pompalı takılayım. Normalde taramalı takılırdım. Çünkü burada adam bulmak çok zor. Ben burada